Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aile şehri oynuyoruz. Bugün şey yapacağız arkadaşlar. Para kazanacağız ve artık Snow Panther almama çok az kaldı arkadaşlar. Snow Panther almama öyle az kaldı ki arkadaşlar. Bakayım. Nika adam. Bu kendine Heron Poppy yapmaya çalışıyormuş. <laughs> Arkadaşlar adamı bakın. Ama benim karakter daha çok güzel. Yani oyunda hep çık çık sesler çıkıyor. Çocuk parkında oynanır mı büyükken ya? Arkadaşlar ben şimdi arabamı boyattım arkadaşlar ben. Dık çık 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 sür diyor. Dedik. Yuhu. Bana aman bunun benzini yoktu. Benzine gideceğiz. Benzinin yerine. Benzin yerine gidiyoruz arkadaşlar. Bunun da hep benzini bitiyormuş artık ya, anladım ben. Benzin istasyonu, gaz istasyonuydu. Ya noob araba almış işte ya, yazık. Noob olmuş. Ya aman bir de şimdi benzin gaz istasyonu. Şu an gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Şurayı da arabaya koyacağız. Bunun yakıt 100. Tamam. Yakıt 100 oldu. Arkadaşlar şimdi de şuradan para toplayacağız. Oynama ödülü vardı. Şeyler falan. Rekromanter Aura. Benim auram var. Aura. Hadi bakayım. Bak bakayım benim karaktere. Şimdi sen öleceksin. Arkadaşlar onu sanki boğuyorum.
Görüyor musunuz? Boğuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Karakterimi <laughs> değiştireceğim. Hep de öyle yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim. <laughs> Ve karşınızda İnci. İnci'nin karakteri erkek değil kız arkadaşlar. <laughs> Şaka şaka erkek. Karşınızda İnci Vatan. <laughs> İnci Vatan. Arkadaşlar her şeyimde rainbow. Hadi bakayım. Ben ya bu ne ya? Kaplumbağa. Herkes alıyor zaten. Arkadaşlar oyunun keşke oyunda uçan bir şey olsaydı diyorum. Baykuş olsaydı uçarak gitseydi çok güzel olurdu. Ama yok, Adopt Me'den birazcık kötü gibi olabilir. Dırırırut, dırıt, dun dun dun. Karşınızda İnci ama İnci'nin İnci'nin vatanı arkadaşlar. Şurada çocuk var. Çocuğa bakın. Benim için erkek giymiş. <laughs> İnci Vatan. Bakın İnci Vatan arkadaşlar. İnci bu. İnci. Hep bu be. İnci hep. İnci'nin özelliğini söyleyeyim mi arkadaşlar? İnci'nin özelliği çok güzel bir şey ama birazcık gülebilirsiniz. Hep beni takip ediyor. Ama ben de sinir oluyorum. <laughs> Komik mi? Komik değil bence. Bilmem işte, belki komiktir. Ben nereden bileyim ya? Şöyle sadece bunun şeyi kırmızı. Bütün rainbow renklerinden var işte arkadaşlar, biz de istediğiniz. <laughs> Arkadaşlar yine karakterimizi değiştireceğim. Böyle durmak istemiyorum. Arkadaşlar şimdi oldu. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bir. Ya şu çocuğa bak, bu da hep hareket etmiyor be. Neyse. Arkadaşlar saç da yaptım, saç. Görüyor musunuz? Ya neyse, bu karakter yüzü olmadı. Bekleyin.
Arkadaşlar bu oldu mu? Gördüğünüz gibi. Ve iki kanan neyse böyle söyleyemeyeceğim ha. Söyleyemeyeceğim, zor. İki kanadım, iki kafalı ejderha, bir de korunmam var. Yani oyunda zaten hiç kimse hiç kimseye vurmuyor arkadaşlar. Ya neden normal bir oyun yapmışlar ki böyle, yani böyle bir savaşlı gibi bir şey olsaydı ya. Ben öyle normal normal gezinme oyunlarını hiç sevmiyorum. Aksiyon oyunlarını seviyorum ben. Aksiyon. Aksiyon, aksiyon, aksiyon. Karakter nasıl yürüyor arkadaşlar? Old School'u aldım ben Robux'la. Old School. Old School. Old School koşusu. Zaten hiçbir oyunda Old School koşusu olmuyor biliyorsunuz. Hiçbir oyunda Old School koşusu yok. Adopt Me'de bile Old School koşusu yok arkadaşlar. Ya hep de böyle kafayı çeviriyor abi ya bu karakter. Herhalde yürüyüşünden dolayı. Baksana şimdi izleyin, kafayı çevirecek karakter. Hadi çevir sen de. Dur izleyicilere gösterelim. Beklen bir duracağız. Hadi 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 hadi. Bir kafayı çevirsene. Kafayı bir çevir. Arkadaşlar daha anam. Çeviriyor çeviriyor. Ben bir şey yapmıyorum, çeviriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çeviriyor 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 çevirdi arkadaşlar. Çevirdi kafayı. <laughs> Ya bu ne ya? Heron Papa değildir bu. Çünkü yalancılar bunlar ya. Yalancı yazalım mı? <laughs> Arkadaşlar yalancı yazalım mı? Bakayım adına. Aileye davet et dedim. Aman. Deer da var, deer. Herkeste de aynı üst var, deer. Herkeste aynı üst var. Anam arkadaşlar ben size en çok güzel sevdiğim bir karakterimi göstereyim mi? Arkadaşlar karşınızda DJ karakterim. Ben kendim yaptım. <gasps> Arkadaşlar Snow Panther alabiliyorum. Hadi gelin alalım.
Gidiyorum arkadaşlar Snow Panther'ı almaya. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Arkadaşlar Snow Panther ilk defa alacağım. Çok seviyorum Snow Panther'ı. Çok güzel. Abi, abi. Tamam hadi gir şuraya çabuk çabuk gir. Çabuk gir. Girdik, girdik. Snow Panther alacağım. Anam şuna bakın. Alabiliyorum. Arkadaşlar. Aldım. Vallahi billahi aldım. Aldım. Panter aldım. Snow Panther. Oha. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an şok oldum. Arkadaşlar. Arkadaşlar panter aldım. Arkadaşlar panter aldım. Oha. Çok uğraştım. Sonunda aldım. Sincap. Sincap mı alalım at mı? Ben sincap alalım. Aldım. Sonra square'ler aldık. İnsan adamlara şaka yapalım mı arkadaşlar? Şimdi bak buna basıyorum. Şuradan bunun yanına gidiyorum. Çıkarttım. Pegasus. Unicorn'u da alalım. Almıyorum da arkadaşlar insanlara şaka yapıyoruz. Unicorn'u sattım ben. Ya nasıl da bilgisayar? Oha. Arkadaşlar adam <laughs> şok oldu. Arkadaşlar sonunda Snow Panther'ı aldım. Ve arkadaşlar burada videomu bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.